Merhaba arkadaşlar, meteorolojiden uyarılar peş peşe geliyor. Kuvvetli gelecek hava sıcaklığında keskin bir değişim olacak dedi meteoroloji. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Meteorolojiden yapılan açıklamalara göre Perşembe gününden itibaren hava sıcaklıkları azalmaya başlayacak. Trabzon ve Rize için sel uyarıları gelirken bugün ise Marmara'nın doğusunda, Batı Karadeniz'in özellikle iç kesimlerinde yağış yağması bekleniyor. Ve yapılan açıklamaya göre meteoroloji editörü Dilek Çalışkan, Romanya üzerinden gelecek olan serin ve yağışlı havayı ilk kez İstanbul'da hissedilecek. İstanbul'da Perşembe günü sıcaklık 10 derece birden düşerek 24 ila 25 derece olacak ve Doğu Karadeniz'in dikkatli olması gerekiyor. Çünkü yağış o bölgede çok şiddetli olabilir. İzmir, Çeşme ve Bodrum'da serinlenme çarşamba akşamı, Akdeniz'de ise Perşembe günü olacak açıklaması geldi. Perşembe gününden itibaren sıcaklıklar düşüyor. Bugün yüksek sıcaklıklar devam edecek ancak sıcaklıklar Perşembe gününden itibaren mevsim normallerine inecek. Yağışlı hava yurdun kuzey kesimleriyle Akdeniz'in iç kesimlerini etkilemeye başlayacak. Doğu Karadeniz şiddetli yağış uyarısı geldi. Doğu Karadeniz'de şiddetli yağış uyarısı geldi. Hatta sel baskınlarına karşı da dikkatli olunması uyarısı geldi. Marmara'da da yağmurun yağması bekleniyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.